Yalçın Karatepe, bir gün. Asgari ücret ne kadar olacak? Yeni yıla yaklaşık 3 hafta kaldı. Aranızda yeni yıl planları yapmaya başlayanlar var mı bilmiyorum. Yeni hedefler, beklentiler vesaire. Ama net olarak bildiğim bir şey var. Bu ülkede çalışanların gözü kulağı bu ay sonunda açıklanacak ve yeni yılda uygulanacak olan asgari ücrete çevrilmiş durumda. O konudaki karar kameralar önünde Cumhurbaşkanı tarafından açıklanıncaya kadar talepler, teklifler, kimin nerede durduğu filan sürekli konuşulacak. Çalışan nüfusun büyük çoğunluğunu doğrudan ilgilendirdiği için konunun gündemde olması anlaşılabilir bir durumdur. Çalışma Bakanlığı'nın çarşamba günü yayımladığı anket verilerine göre işçilerin %80'i bu konudaki tartışmaları yakından takip ediyor. Sadece çalışanlar değil, genel olarak kamuoyu da bu konuyu yakından takip ediyor. %80 ankete katılan işçilerin asgari ücret beklentisi 7536 liraymış. Kasım ayı açlık sınırının bile altında olan bu tutarda bir asgari ücret beklentisi içinde olmak, işçilerin çaresizliklerinin bir ifadesi olarak yorumlanabilir. Asgari Ücret Tespit Komisyonu işçi ve işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşuyor. Ay sonuna kadar değişik tarihlerde yapılacak olan toplantıların ilki bu hafta çarşamba günü gerçekleşti. İşçi temsilcisi olarak toplantıya katılan Türk İş Başkanı Ergün Atalay, ilk toplantı öncesi yaptığı açıklamada pazarlığa 7785 liradan başlayacaklarını ifade etti. Öncelikle bu rakamın Türk İş tarafından açıklanan Kasım ayı açlık sınırı olduğunu ifade etmek isterim. Henüz Aralık ayı açlık sınırı verisi açıklanmamışken pazarlığa bu seviyeden başlayacaklarını açıklamış olmaları aslında sıkı bir pazarlık süreci olmayacağının, nihayetinde son karar vericinin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunun da bir ifadesidir. Eğer Aralık ayında Kasım ayı enflasyonuna benzer bir veriyle karşılaşacak olursak 7785 lira olan açlık sınırının Aralık sonu itibarıyla 8235 liraya ulaşması beklenir. Madem açlık sınırından bahsediyoruz, gıda fiyatlarındaki aylık artış oranının Kasım %5.75 dikkate almak lazım. Hal böyleyken Ocak ayından itibaren uygulanacak olan yeni asgari ücret için pazarlığı 7785 liradan başlamak nasıl açıklanabilir? Üstelik bu rakam bile insanca yaşamak için gereken bir gelir düzeyinde değil, açlığa işaret etmektedir. Dikkat ederseniz ben bile hesaplama yaparken sadece gıda harcamalarını dikkate almışım. Oysa asgari ücret yönetmeliğinin 4 Taksim D maddesi asgari ücreti işçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen ve işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücret olarak tanımlıyor.
Demek ki neymiş? Asgari ücret sadece karın doyurmak için değil, kişinin hayatın olağan akışı içinde yaptığı diğer tüm harcamaları da karşılayacak düzeyde olması gerekir. Her ne kadar ilgili yönetmelik hazırlanırken yapılan tanım en alt düzeyden insan ihtiyaçlarının karşılanmasını esas almış olsa da bugün geldiğimiz yer itibarıyla karın doyurma düzeyine ulaşma bile bir kazanım olarak görülmektedir. Bu durum yoksulluğun ne kadar derin ve kabul görmüş olduğunun bir göstergesidir. Oysa olması gereken insanca yaşayacak bir ücret geliri seviyesidir. Mücadele buna yönelik olmalıdır. Asgari ücrete ilişkin bir açıklamada Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı'ndan geldi. Eğer üretici ve ihracatçı 500-600 dolar gibi bir rakamlarla karşılaşırsa rekabetçiliğimizi çok daha fazla kaybederiz. Demek ki neymiş? Türkiye'nin ihracat yapabilmesi ancak ve ancak işçilerin yoksullaştırılmasıyla mümkün olabiliyormuş. Bunu söyleyen TİM Başkanı'nı hatırlatmak gerekir ki bugün dünyanın en büyük ihracatçılarından birisi olan Almanya'da asgari ücret 1800 avronun üzerinde. Diğer bir ifadeyle ihracat yapabilmek için çalışanları açlığa mahkum etmek gerekmiyor. Peki ne kadar olacak? Ay sonu geldiğinde kameralar karşısına geçip 8200 lira civarında bir asgari ücret açıklanacak ve bunun ne kadar büyük bir başarı olduğu anlatılacak diye tahmin ediyorum. Oysa biz biliyoruz ki bu tutarda açıklanacak bir asgari ücret Şubat ayında çalışanın eline geçtiğinde bir ailenin açlık sınırının altında ücret almaya devam ettiği gerçeğinin değişmediğini gösterecektir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.